Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapay uydu hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yapay uydular, insanoğlunun geliştirip dünyanın veya başka gezegenlerin yörüngesine yerleştirdiği uydulardır. Bu uydular genellikle yarı bağımsız bilgisayar kontrollü sistemlerdir. bin dokuz yüz elli yedide Sovyetler tarafından fırlatılan ilk yapay uydu olan Sputnik birden beri binlerce yapay uydu dünyadan fırlatılmıştır. Bu uyduların her birinin belli bir amacı vardır. Yapay uyduların amaçlarından bazıları şunlardır. Haberleşme uyduları. T V, radyo, telefon gibi iletişim araçlarını kullanabilmek için uzaya gönderilmiş uydulardır. Meteoroloji uyduları. Bu uydular dünyadaki meteorolojik olayları gözlemlemek için kullanılır. Anti uydu silah sistemleri. Katil uydular olarak da bilinen bu uyduların amaçları düşman uydularını yok etmektir. Astronomi uyduları. Uzaydaki diğer gök cisimlerini gözlemlemek amacıyla kullanılırlar. Ve biyo uydular. Bilimsel amaçlarla canlı organizmalar taşıyan uydulardır. Minyatür uydular. Çok çeşitli amaçlarla kullanılabilen sıra dışı şekilde ufak cüsseli uydulardır. Navigasyon uyduları. Radyo sinyalleri vasıtasıyla dünya üzerindeki mobil cihazların yerlerini G P S sayesinde tespit etmeye yarayan uydulardır. Günümüzde uçaklarda, otomobillerde, hatta elde kullanımı oldukça yaygınlaşmış olan sistemdir. Gözetleme uyduları. Daha çok askeri gözetleme ve keşif amaçlarıyla kullanılan bu uyduların gerçek kabiliyetleri konusunda detaylı bir bilgi mevcut değildir. Bunun nedeni bu sistemlere dair bilgilerin çok gizli gizlilik derecesinde olmasıdır. Gözlem uyduları. Bu uydular sivil gözlem amacıyla kullanılan uydulardır. Güneş enerjisi uyduları. Bu uydular güneş enerjisini dünya üzerindeki alıcılara yönlendirerek alternatif enerji kaynağı olarak kullanılması planlanan uydulardır. Uzay istasyonları. Uzay istasyonları üzerinde insanların yaşaması için inşa edilmiş yapılardır. Günümüzde bilimsel amaçlarla kullanılan bu yapılar astronotların yıllarca barınmasına imkan verebilmektedir. Evet arkadaşlar, siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantre bilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.